Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 22'de görmüş olduğunuz gibi ekipmanlar geldi. İkinci ekipmanları bekliyoruz. İkinci parti gelecek. Bunlar gelmeden önce kanalımıza ilk defa gelen arkadaşlar, beni ilk defa keşfeden arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmasın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Massey burada, bir de Ford'umuz var. Daha öncesinde zaten bir tane de görmüş olduğunuz gibi John Deere'imiz var. Ekipmanlarımız fazla yok. Bir tane ekipman siparişi verdim. Onu getireceğiz. Buradan geçebiliyor. Burasını peyzaj yapmıştık. Dostlar burayı peyzajdan kaldırdım. Aracı yıkadım. Dedim buraya koyalım aracı. Şimdi burayı düzelttim. Bayağı bir uğraştım. Düzelttim burayı. Kamyon ya. Şimdi dostlar ben hatta araç burada dursun ya. Şimdi ben şu bir şeyi arayayım. Nakliyeciyi. Şöyle duralım. Bu arada görüntümüz nasıl? Bayağı iyi. Tipimizi değiştirdik. Ahır işleri vardı. Onları falan hallettim. Oradan sonra şunu ben bir arayayım. Yol ortasında durmuşken. Telefonum nerede? Alo.
Alo.
Erdal amca. Telefonum hoparlörde.
Erdal amca yok. Buyur abi benim. Yazıhanedeki adam.
He, yazıhanedeki.
Evet buyur abi.
İsim neydi senin ya?
Abidin. Abidin abi.
Abidin abi.
He.
Benim bir tane nakliyeci abi vardı.
Tırla traktör mü ne işi varmış? O muydu?
He o. Onu bana ne zaman yollayacaksınız ya?
Büyük ihtimal yola çıktı abi. Tam emin değilim ama yola çıkmış olması lazım.
Tamam.
Erdal amca bilir.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ben yolun kenarındayım. Neyse gelsin bakayım abi. Şöyle ben bir bakayım. Lan ben. He. Ben de harita olarak öbür tarafa bakıyorum ya. Lan bu kim lan? Ana. Başka bir arabayla geliyor lan. Ana. Bu mu lan yoksa? Hop. Dur dur.
Hey. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne var ne Cumhur?
İyi Erdal amca, bu kimin ya? Dur şunu bir susturayım ya. Ha onu bir sustur, onu bir sustur. Dur ben susturayım. Ha. Erdal amca ne? Bu kimin ya?
Ya buraya geliyorsa kimin olur? Burada başka çiftlik mi var? Sen almadın mı oğlum bu traktörü?
Oğlum. E lan ben aldım. He, Steyr'i mi getirdin he?
He?
Lan iyi de sende ne arıyor bu kamyonet?
Ya geçen de buraya bir tırcı gelmiş.
He. Sorma onu, hiç sorma, başımıza neler açtı neler.
Ben bir daha oraya gitmem dedi abi.
He.
Oradaydım ben de ekipman aldım da. Yani aşağıda bir yerde çiftlik aldım ben de de.
He. Ya.
Ekipmanlarımı götürdüydüm. Tır benim ekipmanları götürdü.
Ha.
Ben senin ekipmanı götürdüm.
He, iyi hayırlı olsun, sen bunu yeni aldın Allah'ım transiti.
Yok lan transit onların işte. Tırla gitmem oraya dediler.
He. Ha tamam. Ya benim bir tane de makine vardı. Onu da yollayaydın o zaman.
Ne bileyim ben senin makineni şitele mi tutuyorum?
Neyse ararız.
Verdiler gönderdim.
Ararız o zaman. Hadi gidelim o zaman, şu rampada indirek şunu hemen.
Senin hırkanda ne yazıyor? Erdo mu yazıyor?
Benim arkada he Erdo yazıyor.
Ha iyi. Nereye boşaltacak bu? İşim gücüm var benim ha. Ben çiftlik sahibi adamım.
Gel gel. Gel gel bin bin.
Nereye geleyim?
Lan binsene arabaya bin, buna bin.
Hadi hadi bin.
Hadi yürü hadi.
Dur çalıştırayım la.
Ey yavrum sen şimdi...
Aşkına sen ne yapacaksın işte la?
Lan manyak mısın sen? Ondaki sesi solu. Allah.
Nereye gidiyor ha ileride?
Devam et devam et. Ha buradan sağdan içeri girecek. Ya buraya geçen öyle bir rampa yapmışlar. Şikayet ettim falan filan, rampayı değiştirdiler.
Ha nerede rampa? Hadi gördüm.
Düz devam et ha. Ya adamlar var ya dünyanın şeyini kahrını çekti ya.
Ben ne bileyim tırcı ağladı resmen oğlum. Ne yaptın la adama?
Lan aman aman yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Dur ben ineyim de geri geri gel diyeyim.
İn hadi.
Dur arka kapağı açak mı?
Ha aç la, orada açılmadı şey var. Kancayı aç.
Ha, açtım hadi gel.
Aman.
Gel geri geri.
Bak vurmayalım adamın arabasını.
Yavaş yavaş gel ha, yavaş yavaş. Şuradan çıkayım da. Gel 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 az daha gel gel.
Geleyim daha.
Az daha gel. Çok az, tamam. Tamam yeter yeter abi böyle kal.
Emin misin?
He he eminim.
Hadi bismillah. İyi güzel. İn, in de boşalt.
Spanzetleri aç, spanzetleri.
Sen aç ya, benim belim ağrıyor.
Lan şuradan dur açak. Dur kapağı açayım, kaç oradan.
İlla kapağı açtıracaksın ya. Tamam. Bir de ilk baş öbür başta var.
Vay öbür tarafta da varmış ya, lanet olsun. Aç kapağı aç.
Ya tedbirleri aldık da almışlar yani.
Ha. Sen makine şeye bin de.
Dikkat et ha.
El frenini falan çekeydin, takoz makoz koy altına.
Tamam sıkıntı yok ya, sen tutuyor. Aman dikkat et bak.
Bas bas bas. Tamam tamam.
Ya çıkmaz mı ya?
Daha da bir şey olmaz ya.
Yalnız amatörleri falan bayağı iyiymiş.
Tamam. Aman dikkat et lan. Bunu ne yapacağım lan? Bu tarlada çalışır mı ki? Bas bas bas.
La bu her şeye yarayacak. Şimdi sen Projekte ya. Sen
Yavaş yavaş. Kapakları kapatıyorum ha.
kapat kapat. Yalnız bunun sesi çok çıkıyor ya.
Ben bilmem. Dinleyecek olan sensin.
Lan kamyonun.
İleri, he, ileri alayım da arkayı da kapat.
Az ileri al, arkayı da kapat. He al ileri al. Al al ileri al. Dur, la dur la dur.
Kapat ye. Ya freni tutmuyor. Ha tamam. Ben gidiyorum.
Sen şimdi nereye gideceksin Erdal amca?
Bunu bırakacağım, çiftliğe geçeceğim ya. Daha nedir ne değildir hiç bilmiyorum çiftlikte.
Ya şimdi ben bir tane yeni bir yer aldım.
Hayırlı olsun.
İnek merasının oraları falan aşağıda. Ben sana konum atayım da oraya doğru gel ya.
Güzel.
Sende şey var mıydı?
Ne?
Çim biçme makinesi.
Olması lazım, onu aldım ya. Ne oldu?
İyi, tamam. Sen şey yap. Bende balya makinesi var. Geleyim de sarak onu ya.
Ha kardeşim, çiftliğimin evinin içine girmemişim daha bana iş teklif ediyorsun ya. Tamam gelirim ya. Kaçıdan.
Erdal amca. Dur la dur.
He.
Çaksıma da bu makinayı da getir.
Hangi makineyi?
Bunu he.
Bunu. Emin misin?
Kimse duymasın. Sen şey yap ya da.
Tamam. Ne yapayım?
Senin çiftliğin oralara bir yere bırak. Almaya geliriz falan.
Ha, tamam ben gidiyorum o zaman çiftliğe.
Tamam. Sen tırcının göremeyeceği bir yerlere bırak ha.
Tamam hadi.
İşimiz devam ediyormuş ki.
Tırcının ne işi var benim yatak odam şey evim çiftlikte?
Lan senin makineleri getirecek dedin ya.
Benim makineleri göttü gitti.
He.
Gitti. Tırla gitti, buraya gelmedi.
Tamam o zaman. Tamam o zaman tamam. Sen git.
Tamam hadi.
Alırız hadi bunu.
Ararsın hadi ha.
Tamam hadi gör. Şu traktörü de hemen şuraya götürek dostlar. Şu tayırı ne yapacaksın diyor ya manyak ya. Sesi duymuyor bak bak. Evet dostlar, ikinci traktörümüz de Steyr oldu. İkinci traktörümüz diyor. Dördüncü traktörümüz. Şimdi balya makinesi vardı. Balya makinesini ben bir konuşmam lazım. Balya makinesinin diğer tarafı istedim ben. Balya makinesi gelirse oraya gideriz. Oradan alırız. Şimdi çiftliğe girmeden önce bir alacaklarımızı alalım hızlıca. Ben en azından o arada da şeyle konuşuruz. Ben burayı kullanır mıyım bilmiyorum dostlar. Şimdi hayvan çiftliği, pardon, öbür tarafta benim. Oraları falan kullanırız. Orayı hemen sizlere göstereyim. Hatta almadım da alacağım. Sizler için dedim bir oradan bir girelim.
Şöyle topraklar. Alacağım yer burası. Hatta hemen hızlıca alalım abi. Alacağım yer burası. Burayı aldık. Bura bizim mekanımız. Biraz uzak. Buradan aşağı ineceğiz. Direkt şey yapacağız. Hatta şuradan aşağı direkt indiğimiz zaman bizim mekana geliyor zaten. Oralara bakacağım. Şimdi hatta gidelim. Şimdi nasıl gideceğiz abi? Bizim arabayla gidelim lan. Onunla niye gidiyor ki? Hızlıca mekana gidelim. Belki gelmemiştir. Onu buradan alır şey yaparız. Konuşuruz. Gidelim alıp gelek. Oralardan yol falan geçiyor mu? Oraları bilmiyorum. Oralar için de bir yol ayarı falan yapmamız lazım. Yolun da aman abim aman abim. Tarlalara falan giriyor. Bu aracın da hız ayarı bayağı düşüklerde. Evet dostlar, bizim mekana girecek yer bulamadım. Ama zaten şu yolu takip ettiğimiz zaman kolaylıkla buluyoruz. Aracın da hızını düşürdüm. Dedim bastık gidiyor. En azından şey olsun ya. Şu sağda solda bir giriş miriş var mı? Oralara bilmiyorum. Oralara bir bakmak lazım. Yoksa işimiz zor. Sürekli bu yolu böyle çekersek sıkıntı. Şimdi buradan şu sağdan giriş var. Giriş yerimiz çok iyi. O konudan yana sıkıntımız yok. Çiftlik büyük. Yani o kadar aman aman büyük değil de. Küçük de değil. Sağdaki evimiz. Burayı satın aldık. Dostlar şöyle durduracak olursak şöyle bir uçuş moduna geçeyim. Şimdi çiftliğimiz bu. Şu şekilde ufak tefek ekipmanlar var. Öyle bırakılmış. Bunları kullanılmayacak ekipmanlar. Dekorasyon zaten bunlar. Burada bir tane silomuz var. Silo giriş çıkış yerlerimiz. Hayvan meramız var şu karşıda.
İneklerimize bakabileceğimiz yerler var. Burada silomuz var. Artık mısır sılajlarını falan burada yapacağız. Karşıda bir tarlamız var. Belki burayı satın alabilirim veya biraz uzak alabiliriz. Biraz roller dönsün diye ufak tefek işler yapabiliriz. Şura neymiş? Buradan ben bir kendime düşüreyim abi. Hız dursun. Ha. Burada kapı var mı? Var. Ama kullanılıyor mu? Kullanılmıyor. Anladım abi. Kapılar kullanılmıyor ama sıkıntı yok. Burayı kullanırız garaj olarak. Bu diğer taraflarda diğer ekipmanlara falan koyarım. Yeri bayağı bir büyük. Büyük ihtimal buraya direkt taşınırım. Artık oraya tavuklar için de bir yer ayarlarım. Belki bir şeyler falan filan. Ya da bir tane mod getiririz. O modla da tavuk çiftliğini kurarız bir yere. Kendi orijinal modunu kullanırız veya. Şimdi ben Erdal amcayı bir arayayım. Gelsin abi. Şurayı ben satın almak istiyorum. Bir yer burada ben baktım. Buradan giriş. Burada bulamaç yerimiz var. Şimdi şöyle baktığımız zaman az önce aldık. Ha, şurayı. Şurayı satın almak istiyorum ben. Veya burada 45 varmış lan. Böyle bir gittiğimizde. Şurada var aslında. Hem çiftliğe şey. Yani 38 bin lira, 21 bin lira. Ben burayı satın alayım abi. Burayı satın alalım. Burada işleri hallederiz. Şimdi burayı satın aldım. Benim ekipman gelmiş. Bir konuşalım. Erdal amcayla bir konuşayım, geliyorum. Evet dostlar, mekana geldik. Şunu bir indireyim abi. Ha. Lan ben niye çıkaramıyorum? Ha. Şimdi Erdal'la konuştum. Erdal dedi çiftlikteyim. Gel dedi, çiftlikten gidelim. Şimdi Erdal'ın oraya gideceğim. Şuradan sağdan. Erdal'ın oraya gidiyordu abi. Bu arada bir tane mod var. O mod traktörleri devirmeye çalışıyor. Onunla ilgili bir sorunları çözmemiz lazım. Çok sallantı yapıyor. O yüzden sağa sola basamıyoruz. Baksana abi nasıl sallanıyor ya. Benim makine de gelmiş dostlar. Makinenin gelmesi çok çok iyi oldu.
Şu Erdal'ı da arayayım. Alo.
Evet.
Erdal amca neredesin?
Aa, patikaya çıkmak üzereyim. Sen neredesin?
He çık çık. Normal yola bağlan. Oradan sola dön.
Evet.
Geliyorum ben. Az kaldı. Sallan sallan bir oldum ya. Biçim dışıma geçti. Az.
Neyle geliyorsun da?
Motorla geliyorum ya.
Ya, Ford mu? Mustang mı? Onu bahsettim.
He Ford. Sesi soluğu çıkıyor.
He.
Çat çat.
O zaman olursun abi.
Aa ben yola çıktım sayılır. Dur herif geri dönüyorum da.
Ha gördüm gördüm.
Hey yavrum. Yavaş gel ya. Hadi gel.
Hadi gel. Kafa kaldırdılar.
Ya senin bu traktör ne bağırıyor ya?
Hadi ya gidelim ya traktörün.
Şimdi buradan aşağı bir yere sallanan yoktur da.
Ay yavrum sese bak be.
Senin sesi ben duyuyorum.
Duyacaksın tabii Mustang bu. Ne yapıyorsun?
Vallahi billahi. Devam ediyor. Benim çiftliğin oradan soldan gireceğiz daha buradan.
Bas be kardeş.
Geliyor mu? Geliyor.
Biliyorum tabii.
Gel gel. Şu balya makinesini alak.
Ama bağırlık eklemek lazım.
Ha, benim buraya aşağı iniş var mı? Ona bakacağım.
Burayı sen mi aldın la?
He? İstop, ecek stop, ecek stop et.
Lan önce bana teklif ettiler burayı da.
He.
Ben burayı almadım. Pek beğenmediydim. Daha nasipmiş işte.
Ya vallahi ya bir anda oldu biliyor musun? Anlaştık aldık.
Nasıl oldu? İyi hayırlı olsun ya. Ne yapıyor?
Sağ ol sağ ol. Şimdi aşağıda benim çiftlik var.
Evet.
Çiftliğin altında da tarla var. O tarlaya ineceğiz. O tarlaya inmek için de ne yapacağız? Ona bir bakıyorum hemen. Allah'a şükür bir tane iniş yeri yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Güzel soru, bilmiyorum. Buradan aşağı niye yol vermemişler ya?
Tarlanın yolu mu yok?
Çok arkadan var. Ha. Şuradan. Şuradan ben kendime kaçak yol atsam. Ha, çitler var. Çitler var, olmaz. Kendimize bir yol çıkarmaya çalışıyoruz dostlar şu an.
Oradan girip öbür taraftan çıkarsak çok uzatıyor. Neyse Erdal amca buradan çıkacağız. Sağdan döneceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Mecbur o yolu kullanacağız. Biraz uzakta kalıyor ama
Bilmiyorum artık göstereceğim.
mecbur orayı kullanacağız. Biraz dolaşacağız dostlar. Hadi gel. Hadi gel dön Erdal amca.
Tamam abi.
Bura benim işte ya.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, sıkıntı yok güzel.
Şu aşağıda bizim tarlada. O tarlaya da gidelim. Hemencek. İşe başlayalım.
Ben daha çiftliğin evine girmedim ya.
Ya hiç sorma ha, şimdi bak sana çiftliği gösterdim. Hemen işe koyuldum. Para lazım.
Aynen.
Gelen giden yok. Devam.
Lan ne yapıyorsun? Üf.
Tepe lambamı da yaktım. Ama sen ışıkları yakma.
Bas kardeş bas. Kafa kaldırıyor benim.
Seninki kaçta gidiyor ki ya?
43.
Kaç?
Ya, 43 43.
He.
Geldiğimiz yeri geri götürüyorsun ya.
Ya hiç sorma, hiç sorma. Aa buradan gireceğiz. Aman yavaş gel ha. Patka yol bura.
Vallahi traktörde fren yok bir tek. Oha oha ne yapıyor?
<laughs> Sen fren yok diyor. Bizim traktör kendinden geçiyor, görmüyor musun?
Oğlum bu yolu yapan
O yolu yapan mühendis kör olmuş.
güzel yapmış. Uykum geldi.
Vallahi ya. Pat kut pat kut daldık.
Abi traktör be.
Benim tarla neredeydi? Ha buraydı.
Eyvah tarlayı kaybettim.
Tarlayı kaybettik, sorma.
Ya oradan otları yarar girerdik ya.
Ya girmesi sıkıntı değil. Tarla yok.
Ay yürüsene.
Dur tarla buraya ya.
Ha öyle mi?
He.
Çit çevrili olan yer mi?
He he, çevrili olan yer.
Ben giriyorum ha.
Sen başla buradan. Ben de makineyi alıp geliyorum. Çiftliği bile karıştırdık ya. Makineyi de nereye bırakmış? Allah'ım ya Rabbi. Çılgın bir renkle bir makine aldık dostlar. Şimdi bunu şurada geri geri döndürerek de. Buraya bir yol açacağız artık. Bir yol uyduracağım.
Öyle çimene girelim. İyi kurtardık. Erdal amca biçerken biz de balyasını yapalım abi. Çim balyası yapacağız. Bugün de böyle başlayalım. Erdal amca şimdi bir tur atsın. Şuna ben bir bakayım abi.
Gel gel bir ha. Nasıl bin?
Erdal amca kolay gelsin.
Sağ ol sağ ol. Ne yaptın?
Ya senin bu traktörün ne kadar sesi var ya.
Evet traktör ol, ses olacak traktörde.
Yastık yorgan başı yapsana ya.
Yapalım.
He.
Biraz kalıyor ama kenarda.
Öbür tarafa diğer türlü giderim.
Aynen.
Hey senin bunun lastikleri güçlüymüş ya, iyi oldu.
Küçük lastik iyi mi oluyor?
Abi canım şimdi
He doğru. Sen ne yapıyorsun ne diyorsun? Demek buraya aldın.
bu yukarıya aldık da buraya bir yol yapmamız lazım ya.
Vallahi ben yoldan aldım yandı ya. Köprü möprü ortak iş olmuyor.
Vallahi bilmiyorum artık paramı veririz bir şey yapacağım.
Nazmi diye biri vardı bilmiyor musun? 20 yıl önce
He.
çok çektim ondan ya.
Lan abi karga mı lan? Fare mi lan o?
Nerede?
He tamam tamam. Kargayım.
Korkutma beni.
Erdal amca dur da ben ineyim ya.
He tamam. Bekle.
Ha.
Ay.
Kafana falan dikkat et ha. Taş maş gelmez.
Ya, İnşallah.
Biz de balya makinesine geçecek dostlar. Makineyi açacağız. Bu arada geçmeden önce ayar var mı? Sıfırla kapat. Ha, boyut yok. Vay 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 vay. Oha lan bu bana çok ağır geldi ya.
Oho, bir 15-16 aya bitirdik herhalde.
Cumhur.
Erdal amca bu buna çok şey geldi ya.
Başka traktörün yok mu?
Var, onu alıp geleceğim olmadı.
Bu rengi çok aradım mı oğlum?
Ya şey ya, şimdi bu renge dediler ki özel renk.
Allah Allah.
Ben bunun için 3 lira fazla verdim ey yavrum.
İyi bakalım, iyi git traktör al gel ha.
Tamam, ben bunu alıp gelirim, şey yapak.
Tamam hadi.
Buradan sonra videoyu durdurak daha yeter daha.
Ha tamam o zaman canım.
Dostlar güzel bir video oldu. Biz balya makinesi aldık. Gördüğünüz gibi traktörümüz var. Balya makinamız bu şekilde. Valiner miydi? Aynen. Güzel bir balya makinesi. Hatta onu sizlere şöyle göstereyim abi. Nerede bu modlarda? Balya makinesi şu. 140 santimlik bir balya makinesi balya çıkarıyor. Rengi vesaire her şey var. Kafanıza göre ayarlayıp kullanabilirsiniz. Transit modumuz var. Traktörlerimiz var. Erdal buraları halledecek. Buraları hallederken biz de derik toplarız. Burayı biçeriz, balyalarız. Balyaladıktan sonra taşımaya vesaire geçeceğiz. Onu da diğer bölümde yaparız. Erdal amca eline koluna sağlık. Uzun uzun anlatmaya göstermeye gerek yok.
Ne demek senin de. Aynen aynen buradayız.
Diğerinde de devamını hallederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.